Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nurul ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi oruçla ilgili kısımları bitirdik fıkıh bölümünde. Sadakayı fıtır veya fitre dediğimiz Türkçe aslında fitradır. Fitra. Fıtrat yani ha fıtratun. Fıtrat demektir. Durunca fitra oluyor. Bizim Türkçe'de bu Asya bölgesine genelde İran şeyinin hakim olduğu yerlerde R harfi ince okunuyor. R diye. Arapçada Ra kalındır. Şeyde Farisiler ince okuyor. Bizde Fars ağzı var. Fitre diyoruz. Yani iyice inceliyor. Aslı fitre ne demekmiş? Fıtrat demekmiş. Fıtrat. Anlaşıldı mı? Fıtra. Buna fıtır sadakası da deniyor. Şimdi Ramazan'da bu da işte şartları olan kimseler için vaciptir bu fıtrada. Buna fıtra denmesinin sebebi biri bak fıtır imsakın zıddıydı değil mi? Oruç tutmak imsaktı. Kendini tutmak, tutmamak, açmak da nedir? Fıtırdır. Şimdi Ramazan imsak vaktidir. Ramazan'dan sonraki nedir? Fıtır günüdür artık. Oruç tutulması yasaktır. İşte o fıtır zamanı onun için sadakayı fıtır hem ona münasiptir hem de fıtratla da ilgilidir. Çünkü orada yani küçük çocuğun, kölenin, onların bile fitreleri veriliyor değil mi? Yani fıtratın şeyidir bu. Fıtratın sadakasıdır. Yaratılmışsa mahluktur, onun sadakası veriliyor. Sadakatul fıtr vacibetun ala kulli müslimin. Müslimin kadirin. Her kadir, yani fıtra vermeye kadir olan her Müslüman üzerine sadakayı fıtır vaciptir. Emarena bihen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi senetilleti furida fiha Ramazan kable zekat. Ramazan orucunun farz edildiği senede zekattan önce bu zekat-ı fıtır Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize emretti diyor. Ramazan ne zaman farz edildi? Hicretin ikinci senesi. Bak, hicretin ikinci senesinde. Birinci sene hani o yerleşmeyle, istikrarla geçti. Birinci seneden sonra ikinci sene içinde Bedir Muharebesi oldu. Bedir Muharebesi Ramazan'daydı. O Bedir Muharebesi'nden sonra Kıble Beyt-i Haram'a tahvil edildi. Tamam mı? Kıble tahvil edildi. Ramazan orucu farz edildi. Zekat-ı fıtır, fıtır sadakası da o zaman emredildi, vacip edildi. O senede işte Ramazan bayramı ile Kurban bayramı da o senede emredildi. Kurban bayramı da o senede emredildi. Anlaşıldı mı? O iki bayramları vardı ya, Nevruz ve Mehrecan, Resulullah kaldırdı, şey yaptı. O sene ilk bayram namazını da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kıldırdı. İlk kıldırdığı Ramazan bayramı Kurban bayramı mıdır? İhtilaflıdır. Ekser yani Ramazan bayramı. Bayram namazını da o zaman kıldırdı. Yalnız hac farz olmadı ha. Bunu bazen soruyorlar. Kurban bayramını emretti, hac farz olmadı. Hac farz olmadan önce de eskiden beri Hazreti İbrahim'den beri hac ve umre vardır. Anlaşıldı mı? Bayram yapıldı. O günler mukaddestir, Zilhicce'nin günleri. Bayramı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam emretti. Kurban kesiliyordu. Resulullah kurban da kesti. Beni Seleme'de işte bir kısım orada kestiler falan. Neyse işte bayram emredildi. Ama hacın farziyeti çok sonradır. İslam'da farz olması çok sonradır. Bunu ne için anladım? Bir de bazı böyle soru geçen demiştim yani Nevruz ve Mehrecan Kutlarda Medine'de vardı bu. Resulullah Medine'ye geldiğinde bunları kaldırdı. Onun yerine Ramazan ve bayram ve Kurban Bayramı'nı emretti. Bazı böyle hatıra gelebiliyor, soruluyor. Hani Ramazan ikinci senede, Kurban Bayramı çok daha sonra emredildi. Hicretin 6. senesi deniyor, 8 deniyor, 9 deniyor. O değişik görüşler var hac için. Hacın farziyeti çok sonradır, nasıl oluyor diye hatıra gelebilir. وَقَدْ كَانَ sallallahu aleyhi ve sellem يَخْطُبُ قَبْلَ يَوْمِ الْفِطْرِ وَيَأْمُرُ بِإِخْرَاجِهَا. Resulullah aleyhissalatü vesselam fıtır gününden önce, yani bayram, Ramazan bayramı gününden önce hutbe irad ederdi ve bu zekat-ı fıtrı vermelerini insanların emrederdi. Bayram hutbesi değil ha, bayramdan önce. Bayramdan önce bir hutbe verir, insanlara emrederdi çünkü bayram namazına gelinceye kadar verilmiş olması lazım. Anlaşıldı mı? Bunun için yani önceden söylüyordu, verin ta ki fakirler şeye gelsin, bayrama iştirak etsinler değil mi? Yani sevinçli girsinler diye.
Gerçi burada işte bak özel bir durum vardır. Fıtır sadakasının vücubu bayram günüdür. Bayram günü fakat vücubundan önce verilmesi evladır. O vücubu ne içindir? Yani neden o tarih? Hani bir adam önceden fakirdir, tam bayram günü zengin olursa yine versin diye vücub vakti o zamandır deniyor. Anlaşıldı mı? Asıl mükellef olduğu zaman o zamandır. Onu tayin etmek içindir. Yoksa evvelden verilir. Fakat ahraca Abdurrezzak bi senedin sahih an Abd ibn Salebe kal Hataba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kable yevmil fıtri bi yevmin ev bi yevmeyn. Resulullah aleyhissalatü vesselam Abdurrezzak bunu şeyinde ihraç etmiş muhaddis. Resulullah aleyhissalatü vesselam fıtır gününden bir gün önce veya iki gün önce. Yani bir iki gün öncesinden. Şey yapardı, hutbe verirdi. Fakal derdi ki, yani hutbe verdi ve dedi ki Eddu sa'an min burrin ev kamhin ev sa'an min temrin ev şairin, bir sağ buğday veyahut da bir sağ arpa veya bir sağ hurma veya bir sağ arpa, sırası böyledir. Bu sırayla buğday, hurma veya arpa verin. An kulli hurrin ev abdin. Her hür olsun köle olsun. Onun namına. Sagirin ev kebirin. Küçük olsun büyük olsun. Onun namına. Yani ailenizde kölesi köle olan olsun. Hür olan olsun. Çocuk olsun, küçük olsun, büyük olsun. Hepsinin namına bir sağ hurma önce buğday, hurma veya arpa verin diyor. Bazı rivayetlerde şey de var. Üzüm de verilir. Değişik, bunun tafsilini gireceğiz. Hadis budur. Yani burada bunun için getirdi hadisi. Resulullah hutbede bayram gününden önce hutbe verir. Halkı buna teşvik ederdi. Sadakayı fıtır mühimdir. Orucun kabul edilmesi için şarttır. Oruç tutuyoruz. Bak. Aç kalıyoruz. Nefsimizi eziyoruz biraz. Ondan sonra onu terbiye ediyoruz. Az ve fakrimizi anlıyoruz. Şu oruçla ibadet edince İşte açların halini de anlıyoruz ya. Bir de o bayram olduğunda zaten hep aç olan müminler var değil mi? Fakirler var. Onlar da bayrama iştirak etsinler diye. Ve onları da doyurmak için fıtır sadakası veriyoruz. Bu sebeple fıtır, bak manasını iyi anlayın, fıtır sadakasının çok önemlidir. Oruç asılı durur. Fıtır sadakasını verdiğinde o kabul olur. Yoksa olmaz. Mükellef olduğu halde fıtır sadakasını vermeyen orucu sevabı olmaz. Anlaşıldı mı? Bununla ilgili hadisler var. Onunla orucumuzdaki kusuru telafi ediyoruz. İlla tuttuğumuz oruçtan noksanlık var. Allah'ın tam emrediği orucu yapamıyoruz ki. Bazı böyle haramlara, mekruhlara giriyoruz veya işte dilimize, gözümüze, kulağımıza tam oruç tutturamıyoruz, gıybet yapıyoruz, başka şeyler ediyoruz. Noksanlıklarımız var. Fıtır sadakası o noksanlığı telafi eder. Onu verdi mi kabul olur, vermedi mi olmaz. Kendi oruç tuttuğu gibi aç olanı da doyurması lazım ve o bayrama bizimle beraber, bütün müminlerin bayramıdır. O da bizimle beraber girmesi lazım. Bu sebeple bayram gününden önce ona yakın verilebilir. Daha önce de verilebilir. Yani hatta adam bir iki sene önceden de verebilir şeyini. O şey değil. Yani fıtır sadakasını önceden verebilir. Fakat güzel olanı o şeyde. Yani bayrama yakın bir zamanda o zaman vermek ve Ramazan içinde ta ki şeye hazırlansın. O fakirler de bayrama iştirak etsinler diye. Bundan sonra şeye göre, Hanefi ve Şafii'ye göre bunun şartlarını nelerden verileceğini okuyacağız. İnşallah yarın Hanefi'ye göre okuruz. Burada kaldık.